Herkese merhabalar. Uzun bir süreden sonra tekrardan aranızdayız. Korona molası verdik. İlk önce ben, sonra ailem, hepimiz koronanın bu en son versiyonuna yakalandık. E, tabii e, süreç olarak da iki hafta vesaire bir süre geçti. Bu iki hafta süre biraz hafif geçmesine rağmen sıkıntılı günleri de oldu, öyle diyeyim. O yüzden dikkatli olun, maske ve mesafeye tekrardan dikkatli olmakta büyük fayda var diyorum. Evet, motor şu anda sekiz yüz seksen kilometre oldu. Bu süreç içerisinde sürdükçe daha çok keyif almaya başladım. Özellikle ilk, ilk intibam çok kötüydü sele ve diğer birçok ufak tefek şeylere. Ama bunların çoğu şu anda yok. Mesela ne gibi? Ön camı değiştirdik. Orijinal bir B M W'den ön cam siparişi verdik o küçüğe göre. E, o küçüke küçüğe göre daha etkili olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha yüksek. Ama tam rüzgar koruması var mı derseniz hayır, yok. Bu yazın diğerine göre daha etkili bir ürün olmasına rağmen kışın buna mutlaka farklı bir markadan daha uzun bir cam almakta fayda var. Öyle gözüküyor. Şu anda dünyada yeni olduğu için e, bu tarz parçalarda sıkıntı var. İleride çıkacaktır. Arka çanta konusu ise ayrı bir sorundu. Çünkü ben sipariş verdim arka çanta demirini. Benim zaten bir çantam var, Givi kırk iki litre alüminyum. Güzel bir çanta, seviyorum. Onu düşünmüştüm arka çanta demirinin üstüne koymayı. Arka çanta demiri maalesef arka koltuğun yarısını kapatıyor. Çok değişik bir dizayn yapılmış ki bu dizaynı ben hiç beğenmedim. B M W'ye yakışmamış açıkça söyleyeyim. Ama tabii B M W'nin açıklaması mantıklı. Şey diyor, hani daha güçlü olsun, daha koruma yönü daha sağlam olsun. Doğru söylüyorlar, haklılar ama e, diğer markalarda Givi ve Schatt güzel iki farklı model çıkarttı. Özellikle Schatt çok beğendim. Onu yurt dışından artık sipariş vereceğiz. Çünkü o arka koltuğu kesinlikle etkilemiyor. Dışarıya doğru uzadığı için de görüntüyü de daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ha, gerek var mı arka çantaya? Şöyle söyleyeyim, şehir içerisinde pek yok. Çünkü sele altı bagaj müthiş güzel. Yani bu kadar kolay kullanımı olduğunu düşünemiyorsunuz ilk başta. Ama kullandıkça işte kaskım net giriyor içine. Aynı zamanda Alışverişe gittiğimde markete veya başka yerlere böyle birkaç torbayı koyabiliyorum. Gayet güzel, kullanışlı. Arka çanta neden gerekiyor derseniz, esasında çantayı çanta olarak değil de sırt dayama olarak kullanacağım. Çünkü bu motorun arkasına kim oturursa otursun, özellikle motorun dinamik sürüş modunda gazladığınızda arkadaki kişi sanki uçacak gibi oluyor. O da tabii birçok insanı korkutuyor. E bu doğal bir şey. Çok haklılar. Ben de olsam korkarım. Çünkü ivmelenme şu anda gözüktüğü gibi gazladım. Yani çok çok hızlı bir şekilde hemen yüz yirmi sekize kadar gidiyor, durmuyor. Bu açıdan arka çantanın böyle bir sırt dayama fonksiyonu olması ve tabii ki içine kask veya diğer başka şeyleri koyabilmeniz açısından faydalı olur. Uzun yol motoru olduğunu düşünmüyorum. Yani bugün bu motoru bu süreç içerisinde bir arkadaşım da aldı. Birkaç kişi daha var. Aldığımız bilgilere göre beş buçuk kilowattla sürdüğünüz zaman yüz otuz hatta yüz kırka kadar gidebiliyorsunuz. Menzil olarak konuşuyorum. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Ben ekonomik modda hiç sürmüyorum. Hep dinamik mod sürüşü var. Dinamik modda da e, gaz tepkisi çok iyi olduğu için onu kullanıyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor gaz tepkisi, ivmelenmesi. Müthiş tek kelimeyle. O ivmelenmeyi devamlı yaşamak için anında mesela şekil bir A, hop gene aldı götürdü. Onu yaşamak için dinamik modda devam ediyorum. O da bana ne veriyor? İşte bakın otuz yedi kilometre olmuş evden çıkalı. elli dört kilometre kaldı gösteriyor. Şimdi konuşuyorum diye biraz seksen doksanla gidiyorum. Yani e, bu haliyle bile doksan doksan beş kilometre veriyor. Tam hani devamlı gazlasam da yetmiş seksen verir. O da sizin evle iş arası veya yapmak istediklerinizin kilometresiyle alakalı. Şimdi en büyük soru şu: yetiyor mu menzil? Kesinlikle yetiyor. Şundan dolayı bir kere bu araçlarda Türkiye'ye gelen versiyonlarında hızlı şarj opsiyonu var. Ne fark ediyor? Trifazeden yirmi iki kilowattla bastığınız zaman siz bu motora bir saat yirmi dakikada full şarja ulaşabiliyorsunuz. Özellikle ilk bir saatte şarjı çok yüksek oluyor bu tür elektrikli araçların. Ondan sonrasında yavaşlıyor ama o da yeterli bir süre. Yani düşünün, yüz kilometre ileride işiniz, yüz kilometreye seksen kilometreyi geçmeden rahatlıkla gidersiniz. yüz kilometre sonra şarj edersiniz. Prizden şarj ederseniz iki buçuk saatte, hızlı şarjda yaparsanız da bir saat yirmi dakika gibi bir süre içerisinde Motorunuzu tamamen şarjını yapar. Ondan sonrasında rahatlıkla gider gelirsiniz. yüz, yüz kilometre gidersiniz, yüz kilometre gelirsiniz. Bunlar, bunlar gayet mantıklı bir menzil açıklaması bu arada. Ha, gazlarsanız da yetmiş kilometre sonra şarj edip ondan sonrasında yetmiş kilometre ya da seksen kilometre gene bir gazlayarak gelirsiniz. Bu size bağlı. Şu anda geri kazanım var sağ tarafta sıfır nokta beş. Buradan aşağı indiğim zaman mesela burası yokuş aşağı. Çıkarken kaybettiğim enerjiyi burada ben geri alıyorum. sıfır nokta beş şu ana kadar otuz dokuz kilometrelik süreçte sıfır nokta beş K W'lık bir yükleme yapmış ki bu sekiz nokta dokuz K W olduğu düşünülürse pilin sıfır nokta beş K W güzel bir şey. Yani hiç yoktan iyidir, eyvallah. Şimdi, e, ben, e, basamak basamak gideyim. Şarj sürelerini açıkladık. Sele ilk başta çok rahatsız gelen sele şu anda açık söyleyeyim size alıştım. Arkadaşım düzünü aldı bunun. Düzde geriye gittiğini, istediği kadar geriye gidebildiğini söyledi. Ama bunun bu selesinin üstündeki çıkıntı bu tür ara gazlamalarda, ivmelenmelerde çok işe yarıyor. Yani sizi ciddi ciddi tutuyor. Çünkü tahmin edemeyeceğiniz bir ivmelenmesi var. Yani şaşırtıyor insanları. Şimdi bu, bu tarz ivmelenmelerde sele iki boyutta var. Bir tanesi şu anda üzerinde oturduğum boyutta. Ondan, e, biraz daha uzun boylular için biraz daha geriye alınan bir modeli var. Dolayısıyla sele anlamında üç çeşit size sunuyor. Düz sunuyor, iki tane çıkıntılı, onu da boyunuza göre ayarlayabileceğiniz şekilde var. Bir de ısıtmalı sele opsiyonu var. Onu da isterseniz alabiliyorsunuz. Bunların hepsi güzel şeyler. Ee, benim, e, yaklaşık bir yüz yüz yirmi kilometre sonra servise götürmem gerekiyor motoru. İlk servis için. Onda da şanzıman yağının değişeceği söylendi. Ondan sonra senede bir kere kilometre sınırı olmadan getirebileceğim söylendi. Bunlar da güzel, e, şeyler. E, arkasında tabii B M W gibi bir markanın olması böyle bir garantide çok önemli arkadaşlar. Ben B M W firmasının garanti konusunda çok iyi olduğunu defalarca test ettim. O açıdan, e, servisleri yetkili bayide yaptırdığımız müddetçe böyle bir durumu var. Şimdi M T V komik. Ben, e, otuz küsür çarpı iki altmış lira gibi bir rakam ödedim. altmış mı altmış bir lira mı ne, öyle bir şey. Yani bu senelik M T V'si bu arada. Şaka gibi değil mi? Yani M T V'den <laughs> bahsediyoruz. Hiçbir şey değil. E, bu arada şarj maliyetlerini biraz konuşalım. Şarj maliyetlerinde ise şöyle bir durum var. Ee, evde iki farklı tarife olabiliyor. Bunlardan birisi yirmi dört saat aynı parayı ödeyerek iki lira elli kuruş gibi ya da bunu üç tarife olarak gece saat ondan sonra bir lira on altı kuruş gibi rakamlarda kullanabiliyorsunuz. Ee, bu noktadan bakılırsa, e, dokuz kilowatt olsa iki buçukla çarparsanız yani yirmi iki lira, yirmi bir lira gibi rakamlara normalde depoyu fullüyorsunuz. yüz otuz kilometre veriyor size düzgün sürerseniz ya da benim gibi düzgün sürmezseniz doksan kilometre veriyor ve ya da seksen kilometre. Bu tamamen sürüşle alakalı. Bu arada benim, e, bütün bu elektriksel olaylarla ilgili pek bir şeyim yok, alakam yok. Neden diyeceksiniz? E, ben evimin üstüne, e, çatısının üstüne güneş panelleri koydum ve bu güneş panellerinden elektrik üretiyorum. Bir Enerjisa'ya satacağız. Daha satışa başlamadık çünkü anlaşmalar çok uzun sürüyor. Bu süreç içerisinde gündüz kullanım yapıyorum yukarıdaki panellerden ve bu gündüz kullanım yaptığım süre içerisinde bunu motorumu şarj etmekte kullanıyorum. Yani ücretsiz şarj ediyorum motorumu, öyle diyeyim size. Bu motorun şarjı ücretsiz benim için. Ee, ama bunu normal elektrik şebekesinden yapacağım diyorsanız onun da maliyeti işte dediğim gibi yaklaşık yirmi lira civarında olur. Ee, bu da çok ekonomik bir veri. Ee, onun e, yanına başka seleden bahsettik, e, bagajdan bahsettik, şarjından bahsettik, M T V'den bahsettik. E, dinamik modundaki of, bu işte bu biraz şey oldu. Birden durdular arkadaşlar ya. Burada da böyle bir şey var. E, sürüş maliyetinden bahsettik. Servis aralığından bahsettik. E, sesinin olmadığından dolayı biraz daha ön yargılara bakalım. Çünkü insanlar e, geçen bir araba arkamdan sıkıştırdı beni. Ben de ne olduğunu anlamadım. E, halbuki benimle konuşmak istiyormuş. Soruları varmış. E, tabii arabanın altında kalacağız. Size <laughs> soru cevaplayacağım diye. E, arkadaşın sorduğu sorular esasında herkesin sorduğu soru. En büyük soru menzil kaç, ne kadar gidiyor? E, en top sürat ya da en üst sürati nedir şeklinde. Şimdi bu iki sorunun cevabı, birincisini verdik. Sürüye, sürüşe bağlı ve kişiye bağlı sürüş menzili yüz otuz maksimum. Ama bu yüz otuzu çok rahat yapabilirsiniz, onu da söylüyorum. Birazcık dikkatli sürerseniz olur. Onun haricinde e, top speed yani yüz yirmi sekiz çok yeterli. Benim normal benzinli motor olduğu zaman da e, burada şimdi şu anki şu trafikte e, zaten bu süratlerde gidiyoruz. Hiçbir fark yok. Ha, boş bulduğumda gazladım diyorsunuz. E, bunda yüz yirmi sekiz. O da fazlasıyla yetiyor bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Yani gerçekten çok rahat bir şekilde yetiyor. Trafik sürüşündeki kıvraklığı, arabaların arasından geçişi çok rahat. Çünkü ağırlık merkezi aşağıda olduğu için piller altta. Bundan dolayı gerçekten kullanımı çok pratik. Yani bu motoru, yani motora yeni başlayan da sürer, profesyonel de sürer. Herkes çok çok rahat bir şekilde sürer. Abi de yere yakın olduğu için ayağınızı attığınız zaman pat üstüne oturuyorsunuz. O da çok büyük kolaylık bence. Harika bir şey. Birçok avantajı var. Sürüş pratikliği vesaire gibi.
Yedek parça olarak ya da aksesuar olarak çok fazla bir şey yok. Ee, dediğim gibi ön cam veya arka çanta taşıma demiri ve ufak yan çanta e, şeyi var. De, demiri var ve çantası var ki o da çok pratik gelmedi bana. Çok bir işe yaramıyor. Ee, bu tarz, bu tarz şeyler zaman içerisinde oturacak. Başka markalar çıkartacak. Bu konuda hiçbir şüphem yok. Çünkü şu anda dünyada en çok istenen ve aranan motorların başında geliyor. Sadece Türkiye'de, bu bilgiler B M W'de çalışan arkadaşımdan aldım. Sadece Türkiye'de yedi yüzün üzerinde kişi şu anda kapora vermiş durumda. Sırasını bekliyor, motor almayı bekliyor. İnternet ortamına daha düşmedi diyeceğim ama düştü galiba. Yaklaşık yüz yirmi yüz otuz bin lira farkla bizim klasik Türk zihniyetiyle başladı satışlar. Buna, artık buna bir şey diyemiyorum. Esasında eskiden çok kızıyordum ama hak verdim niye diyeceksiniz. Yani ben üç yüz elli bin liraya, pardon üç yüz kırk beş bin liraya iki bin yirmi bir model Honda X A D V'mi satalı iki ay oldu. Bu satıştan sonra internete ben sattıktan sonra aynı motor aynı kilometrelerde dört yüz elli ile beş yüz bin liraya girdi. Dolayısıyla maalesef e, motor olmaması veya araba olmamasını bu şekilde değerlendiriyor herkes. E, dedim e, kızıyordum ama şu şekilde hak verdim. Şimdi ben eğer bu motoru satarsam sattıktan sonra en az altı ay beklemem gerekecek. Öyle gözüküyor. E, bu altı ay beklemek e, çoğu kişinin işine gelmiyor. E, geleni de var. Ama altı ay sonraki fiyatlar ne olacak? Yani çünkü biliyorsunuz enflasyon aldı başını gidiyor. O hesaplamalara bakarsanız bu tarz aradaki farklar maalesef normal olmasa da normalleştirildi gibi gözüküyor. Ama kalkıp da bir milyon üç yüz bin lira liste fiyatı olan arabayı internete iki milyon üç yüze koymanın da hiçbir mantığı yok yani. Oha yani. Gerçekten oha. Ayıp yani. bir milyon kim kazanıyor bu paraları yani? Bu, bu konuda hani ne bileyim insaflı olun biraz. Yani kazanı kazan artık da o kadar değil yani. Kim kazanıyor yani? bir milyon üç yüz almış galeriden bir milyon kar koyup üstüne satıyor falan. O açıdan hani e, dünyada çok popüler, sadece Türkiye'de değil bu arada. Ben dünyada da baktığım zaman maalesef e, motor temin sıkıntısı olduğu için e, birçok ülkede aynı sıkıntı var. Mesela Norveç'e falan sadece bir üç beş tane yollanmış. Yani biz gene şanslıyız. Türkiye'de bir yirmi otuz kişi kullanıyor şu anda. O açıdan şanslıyız. Çok pratik, çok güzel. Ee, insanlar bu motoru gördükçe, gördükçe ve kullandıkça, test ettikçe daha çok sevinecekler. O bütün ön yargıları yıkıyor. Yani işte ses yok diyorlar. Var, sivrisinek zızıltısı gibi bir sesi var alt devirlerde. Gazladığınızda dışarıdan bayağı ciddi duyuluyor. Ee, Yani bu tür şeyleri, ön yargıları, elektrik, elektrikli araçlara karşı olan ön yargıları zaman içerisinde yıkıldığını hep beraber göreceğiz. Ben iki bin on ikiden beri elektrikli araç sürüyorum. Fluence'ler, Zoe'ler falan hep öyle gittik. Ee, bundan birkaç sene önce Zoe'yi, Renault Zoe'yi ciddiye almayan insanlar şu anda Zoe ile geziyorlar. Ee, çünkü neden? Fiyat performanstaki Türkiye'de halen en akıllı araba olduğu için. Şu anki B M W C E sıfır dört de fiyat performansta en akıllı araçlardan birisi. Düşünsenize, yani böyle bir aracı şu anda satış fiyatı iki yüz doksan beş bin lira. Bu rakamlara size bu teknolojiyi veriyor. Yani genel olarak karşılaştırmalı bakarsak neye göre diyeceksiniz, rakibi yok ama e, bu mesela benzinli rakiplerine göre bakarsanız çok daha uygun geliyor. Şöyle bir sorun var. Birkaç marka daha var Türkiye'de. Giriş yapmaya hazırlanan markalar da var. Özellikle ben Zero'nun gelmesini, Zero elektrikli motorların gelmesini heyecanla bekliyorum. Ee, gelir gelmez oradan bir tane alacağımdan hiç şüphesi olmasın. Distribütörlüğü kim alacaksa bir an önce de alsın diye rica ediyoruz. Ee, şöyle bir şey, birkaç marka daha var demiştim. Var. Ancak e, çok güzel özellikleri var. sıfır yüzü iki nokta altı saniyede gösteriyor. E, menzili de dört yüz yirmi kilometre gibi. Bunlar gayet iddialı rakamlar ama fiyat maalesef yani gerçek dışı. sekiz yüz elli bin lira gibi bir rakam en üst versiyonu, dört yüz elli bin lira gibi alt versiyonu. Valla e, şöyle naked olmasa dört yüz elli binlik versiyonunu düşünürdüm. Ama sekiz yüz elli bin liralık versiyonu enduro tarzında touring yapmışlar. Çok güzel. Fakat rakam, yani hani bunu dinliyorsanız ve paranız varsa alın yani. Ama ekonomik kısmına bakarsanız altı yüz bin liraya bir yeni kasa G S bin iki yüz elli, e, arada iki yüz iki yüz elli bin lirada bir, e, benzine yatırın. Birkaç sene, üç beş sene neyse sürün. Yani, e, ve uzun yolda şarj sıkıntısı falan. Bu tamamen tercih meselesidir. Paranız çoksa alın, mutlaka da deneyin. Çok, e, çünkü elektrikli motorlardaki bu tork ve ara gazlanmalar, gazlamalar hiçbir normal motorda yok. Onu söyleyeyim size. Yani çok çok rahat, e, birçok insanı şaşırtabilirsiniz o motorlarla, özellikle gazlarken. Tabii ben bu arada yavaş gidiyorum ilk defa. yetmiş beş seksenlerle altı nokta üçe düştü. Bu benim için çok acayip güzel bir şey. Çünkü ben dokuz nokta sekiz kilowattları falan gördüm. Bu dile de alışıyorsunuz. yüz kilometrede beş litre yakmak yerine yüz kilometrede beş kilowatt yakmak gibi bir şey. Onlara alışıyorsunuz zaman içerisinde. bir kilowattın maliyetini çarptığınızda işte yüz kilometrede ne kadar yakıyor, kilometrede ne kadar yakıyor buluyorsunuz. Evet.
Dünya çapında çok istenen, aranan demiştik. Çünkü fütüristik tasarımıyla ilk başta birçok kişinin tepkisini çeken, ya bu nasıl bir motor diye denilen motor, göz gördükçe, etrafta gördükçe, alıştıkça aa, ne kadar da güzel bir tasarıma dönüyor. Genelde böyle olur. Ben de öyleydim işte. İlk almadan önce ön yargılı yaklaştım. Koltuğu şöyle, bilmem nesi böyle, ama şimdi sürdükçe sürdükçe yani her türlü negatifi pozitife çevirdik ve gayet de mutluyum. Bu motor bende bir sonraki elektrikli motor gelene kadar durur. Ama bunun yanına benzinli bir şey alabilirim. O da belki uzun yola gitmek için olabilir. Bilmiyorum. Onu zaman gösterecek. Fakat bu motoru şu an için satmayı düşünmüyorum. Soruyorlar beni tanıyanlar. Çünkü devamlı sattığım için. Bunu, bunu şu an için düşünmüyorum. Ee, bir üst modeli çıkana kadar veya daha iyisi gelene kadar bununla beraberiz. Ee, çünkü çok pratik buldum. Bir de bunun pili sekiz sene bir e, garantisi var. Bütün bu B M W'lerin pillerinde olduğu gibi. Yani bunu öldüremezsiniz bu pili. E, ileride belki update de yapabilirler. Çünkü yeri var. İnceledim biraz. Güzel şeyler olabilir ileride. Daha iyileri olabilir. O açıdan e, B M W'nin teknolojisi güzel. Daha iyilerini de yapacağından hiç şüphem yok. Almayı düşünüyorsanız kaporanızı yatırın, bekleyin altı ay. Değer. E, altı ay sonra da olsa gelsin. Çünkü altı ay sonra işte fiyatlar neyse ona göre de kendini ayarlıyor piyasa. Euro bazında hep karşılaştırıyor vesaire. Euro bazında bakın olaya. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Ee, ön camı yetersiz olduğunu söylemiştim. Tekrardan bir hatırlatayım. Buralara e, yani RAM mount rahatlıkla takılabiliyor. Bakıyorum şöyle. Şöyle bir şeye bakalım. Ana menüye bir giriş yapalım. Bu arada bu motoru sürdüğünüzde frene, yani gazı kestiğiniz zamanki frenlemeye kendinizi hazırlayın. Çok ciddi bir frenlemesi var. Evet, dokuz yüz bir kilometre olmuş motorumuz. dokuz yüz bir kilometre esnasında on üç nokta dokuz, yani bir buçuk depo gibi bir depoyu geri kazanmışım. Ortalamam sekiz nokta bir kilowattmış ki yüksek bu. Dediğim gibi gazladığımız için böyle. Yani bu açıdan bakıldığı zaman birçok avantajımız var. Şimdi birkaç yere daha bakacağım, söyleyeceğim. Bu günlük kullanım. Bugün elli üç kilometre yapmışım. altı nokta iki kilowatt ortalama kullanmışım. Hemen şeye bakalım. Bu arada lastik basınçlarım düşükmüş. Onu da uyarı olarak veriyor. Teşekkür ederiz kendisine. elli üç kilometre yapmışım. elli sekiz kilometre daha var gösteriyor. yüz on bir kilometre bir menzil var bu şekilde sürersem. Kaldı ki bu karışık, yani dinamik modunda olması da işi değiştiriyor. Eğer ekonomik modda olsam, e, ciddi anlamda bir fark da var orada. Onu da söyleyeyim size. Şöyle yapalım. Şu kapıyı açalım.
Evet, başka motorla ilgili şu anda bu, bu arada burada sağ tarafta ekranda gördüğünüz birçok güzel özellikleri rahatlıkla her gün kullanıyorum. Cep telefonumdan konuştuğumda veya müzik dinlediğimde e, çok efektif olduğunu söyleyebilirim. Sistem güzel çalışıyor. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda dinlediğiniz için de umarım e, bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Elektrikli dünyaya kendinizi hazırlayın. Göstere göstere geliyor vallahi. Şöyle geldik. Evet. Hadi bakalım, iyi günler, kolay gelsin.